Merhaba yengeç ve özellikle yükselen burcu yengeç olanlar. Ağustos ayına başlayacağız. Ağustos ayına şöyle bir genel olarak sizlerle beraber bakalım istiyorum. Şimdi Ağustos ayında öncelikle 1 Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. 30 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Her zaman denk gelmiyor böyle aynı ay içerisinde iki tane yeni ay olması. Dolayısıyla yenilenme ve tazelenme enerjisi hepimize yansıyacak diye değerlendiriyorum. Elbette ay içerisinde zorlayıcı açılar, beklenmedik durumların söz konusu olabileceği konular gündemde. Uranüs çok fazla açı alacak üçgen ve kare olarak kişisel gezegenlerden. Dolayısıyla biraz dengesiz ve beklenmedik sürprizler yaşayabileceğimiz bir ay birçok konuda ama genel olarak güzel enerjiler olacağını söyleyebilirim. Başlangıç enerjisi, başlatma enerjisi, yenilenme enerjisi özellikle çok fazla olacak. Bu sevindirici. 1 Ağustos'ta burcunuzdaki Merkür gerilemesi de çok şükür bitiyor olacak. Fakat Merkür'ün eski hızını alması yine birkaç gün sürecek. Zaten yeni ay enerjisinin de ayın büyümeye başlamasını beklemek gerekiyor. Dolayısıyla ayın 7'si 8'i gibi başlatmak istediğiniz konularda harekete geçmeniz için güzel bir zaman. Bu ay 11 Ağustos tarihinde Yay burcunda uzun zamandır gerileyen Jüpiter de nihayet ileri hareketine başlayacak. Dolayısıyla ayın ortasından itibaren yoğunluk ve hızlanma gibi durumlar söz konusu olacak. Genel olarak Başak temalarında bir yoğunluk var bu ay. Sizler için ayın ilk yarısı biraz daha parasal konularla ilgili, maddi konular, kişisel kazançlarınızla alakalı konular bu temalarda geçecek diyebilirim. Ayın ikinci yarısından itibaren kardeşler, yakın çevre, yakın akrabalar, seyahatler ve iletişim trafiğinizin arttığı, işlerinizin oldukça yoğunlaşmaya başladığı ve sorumluluklarınızın arttığı bir sürece işaret ediyor olabilir. Bunun dışında yakın çevrenizi gösteren bir kısımda Başak temalarının bu kadar yoğun var olması ve olacak olan açılarla düşününce yakın çevrenizde bir temizlik sürecine de girebilirsiniz. Yani bazı yakın arkadaşlarınız hayatınızdan çıkabilirken ya da hayatınıza yeni insanlar girecek olan hareketlendiğiniz bir döneme de işaret ediyor olabilir ki böyle olursa daha keyifli, daha tatlı olur diye düşünüyorum. Burcunuzda ve karşıt burcunuzda tutulmalar yaşamıştınız Temmuz ayında. En çok bu yıl sizleri zorluyor. Ay düğümleri burada. Karşıt burcunuzda bir Satürn-Plüton var. Yani Satürn-Plüton karşıtlığı alıyorsunuz sizler bir taraftan. Zaten sizin için aslında bir süre daha böyle geçecek genel anlamda. Değişiyorsunuz birçoğunuz. Hayatınızda yenilikler, yenilenmeler söz konusu oluyor diyebilirim. Yeni sorumluluklar alıyorsunuz belki Satürn'ün karşıtlığı ile birlikte. Hem fiziksel olarak hem hayatınızda evlilikleriniz belki boyut değiştiriyor, form değiştiriyor ya da işte evleniyorsunuz birçoğunuz, ilişkileriniz form değiştiriyor. Bu anlamda zaten ana temalar bunlar. Hani yıllık yorumlarda da söylemiştik. Fakat ay içerisinde de gerçekleşen kişisel gezegen Geçişleri, işte transitler ve ay içerisinde gezegenlerin birbirleriyle yaptıkları açılar, yeni aylar ve dolunaylar o ayki gündemimizi de belirliyor. Dolayısıyla Ağustos ayı sizin için biraz daha bu söylediğim yakın çevre ve para konularıyla alakalı durumlar etrafında dönüp duracak diyebilirim. Bunun dışında Jüpiter iş, günlük rutin ve sağlık evinizde bir süredir retroydu. Jüpiter'in burada tekrar hızlanmaya başlaması Ağustos ortası itibariyle sizi yeniden hareketlendirecek diyebilirim. İş arayanlar için çok güzel fırsatlar söz konusu olabilir. Veya sağlığınızla alakalı güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yenilenip tazelenebilirsiniz diye değerlendiriyorum. Eski enerjinize kavuşacaksınız. Belki daha iyimser bir bakış açısı söz konusu olacak ve günlük hayatınızda rutininiz çalışmıyorsanız bile farklılık aradığınız, daha iyimserleştiğiniz bir bakış açısı söz konusu olacak. İşte belki çalışmıyorsunuz ama bir süredir çok sıkıldığınızı sürekli dile getiriyordunuz. Kendinize belki bu süreçte, bu Ağustos ayı itibariyle yeni bir rutin belirleyeceksiniz ya da yeni bir hobi belirleyeceksiniz. Bununla ilgili harekete geçmek isteyeceksiniz. Yani hepimizin hayatına biraz hareket gelecek bu Ağustos ayında diyebilirim. Çünkü böyle enerjiler var. Bununla birlikte Uranüs Retrosu başlayacak 12 Ağustos tarihinde. Uranüs uzun süre retro olacak Ocak ayına kadar. Uranüs Retrosu 11. evinizde. Dolayısıyla projeler, proje bazlı işler veya sosyal çevreniz, bir takım arkadaşlarınız ya da kariyerinizle alakalı kazançlarınızla ilgili temalar ön planda olabilir bu süreçte. Ama Uranüs Retrosu genel olarak biraz bilinç dışı sınırları aşmakla alakalı olduğu için aslına bakarsanız bizi özgürleştirecek temaların ön planda olduğu bir zamana işaret ediyor. Örneğin evliliğinizden özgürleşmek istiyorsunuzdur bu süreçte, bununla ilgili bir adım atabilirsiniz. Sigara içmeyi bırakmak istiyorsunuzdur, sigaradan özgürleşmek istiyorsunuzdur, bununla ilgili bir adım atabilirsiniz. Ya da öfkeden özgürleşmek istiyorsunuzdur, bununla ilgili. Yani daha çok aslında Uranüs Retrosu içimize dönüp bilinçli farkındalık yaşayıp bu konuyla alakalı çözüm getirdiğimiz bir şeyi kabul ediyoruz ve sonrasında çözüme ulaştırıyoruz. Biraz bu temaların ön planda olacağını söylüyor bize Uranüs Retrosu. Bu anlamda bakarsak aslında ruhsal olarak biraz evet keyifli ve faydalı olacağını düşünüyorum. Ama bunun dışında eski dost, arkadaşlar veya eski iş yerinden, eski projelerinizle ilgili beklenmedik geri dönüşler de alabileceğiniz bir zamana işaret ediyor. Bu ayın dolunayı ise tabii ki bu dolunay ve yeni ay enerjilerinin videolarını ayrı ayrı genel enerjilerle ilgili videolar çekmek istiyorum ama burada da yine de kısaca bahsedeceğim. 15 Haziran, 15 Ağustos tarihinde bu retrolar yüzünden ben de geçmişten kurtulamıyorum. 15 Ağustos tarihinde Kova burcunda yaşayacağız. 8. evinizde gerçekleşecek bu dolunayla birlikte ruhsal olarak bir tamamlanma ve dönüşüm isteyebileceksiniz.
Estetik ameliyat olabilir, başka bir takım ameliyatlar olabilir. Bir süredir ertelediğiniz sağlık konuları varsa ve ameliyat olmanızı gerektirecek durumlar varsa bu dolunayla birlikte bunlar da tamamlanabilir. Bir adım atıp bunları artık tamamlayıp bu temaları hayatınızdan silmek, çıkartmak isteyebilirsiniz. Bunun dışında hayır benim sağlık temamla ilgili bir konu yok, ameliyat da olmayacağım, başka ne olabilir diyorsanız ortak kaynaklarla ilgili ya da kredilerinizle ilgili, borçlarınızla ilgili ya da siz birini finanse ediyorsunuzdur. Bu konularla alakalı bir tamamlanma durumu söz konusu olabilir. Belki bir kredinizin tamamlandığı, bittiği ve rahat bir nefes aldığınız bir süreç olabilir. Belki eşiniz bir süredir zam bekliyordu, bu ay zam alacak ve siz oh bitti deyip bir rahat nefes alacaksınız, bilemiyorum. Ama daha çok ortak kaynaklar, ortaklıklarla ilgili temalar, başkalarının parası, miras davası olabilir tamamlanacak olan. Yani sizin çalışıp da kazanmadığınız, size dışarıdan gelen bankadan, aileden ya da eşten gelebilecek paralarla alakalı bir tamamlanma süreci olabileceği gibi ameliyatlarla alakalı da bir sağlık sürecinin tamamlandığı güzel bir zamana işaret ediyor olabilir. Tutulmalarla ilgili videoları hala izlemediyseniz aşağıya açıklamalar kısmına hem ay tutulmasını hem güneş tutulmasını ekliyor olacağım. Bunun dışında beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz yine aşağıya Instagram ve Twitter için hesap isimlerimi bırakıyor olacağım. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.